Tamam. Toplantıda bu konuyu da gündeme getirelim o zaman. Tamam, görüşürüz. Ne oldu Makbuş? Ne bu telaş?
Ocağı kapatmadım sandım. Geçenlerde de açık bırakmışım. Allah'tan Simge Hanım buradaydı da fark edip hemen kapatmış. Yaşlılık işte.
Benim peynirim bu çiçekli tabakta olan değil mi?
Keçi peyniri. Ama diğeriyle karıştırma. Şu alerji meselenden çok korkuyorum vallahi.
Yok canım, çok dikkat ediyorum. Genç yaşta ölmeye hiç niyetim yok.
Ağzını hayra aç oğlum. O ne biçim laf öyle? <laughs> Al bakalım.
Sağ ol.
Hep şefkatli ve iyiydi benim Makbuş'um.
Aa, ne kadar düşkün değil mi çocuklara?
Hı.
Torunları mı acaba?
Öyle olmalı.
Anlaşıldı. Eğer Periler Komisyonu'ndan iyi bir sonuç çıkarsa sen gitmekte kesin kararlısın.
Hı hı. Evet Yüce Kulina.
Ama gitmeden önce sana son bir soru.
Hı hı.
Eminim konseydekiler de merak edeceklerdir. İnsan olmayı neden bu kadar istiyorsun?
Bir kalbim olsun istiyorum. Tıpkı insanlar gibi yaşamak nasıl bir şey çok merak ediyorum. Ağlayabilmek, aşık olmak, yemek yemek istiyorum.
Hey, ay yemek yemek mi?
Hı hı.
Ay bak onu ben de merak ediyorum.
Ben de insan olmak istiyorum. Ben de, ben de.
Ay şaşkın şey. Eğer Nana'nın dileği kabul edilirse bir daha hiçbir oyuncak insan olmayı isteyemez, anladın mı? Yasalara göre hiçbir dilek birbirinin aynı olamaz ki.
Hay aksi, hay aksi.
Nana, sen Makbuş'u izlemeye devam et.
Hı hı.
Ben şimdi Periler Konseyi'ne gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Aa, aynı insanlar gibi davranıyorsun şaşkın.
Olamaz. Olamaz. Eğer Nana'nın dileği kabul olursa ben insan olamayacağım. Bu benim dileğimdi, benim.
Peki ama bu kadın neden Makbuş'a bu kadar kötü davranıyor acaba?
Merhaba Nana.
Merhaba.
Yani Nana, 100 yıl düşünsem insan olmak aklıma gelmezdi. Ne saçma bir dilek bu.
Nedenmiş?
Yaşlanacaksın. Buruş kırış olacaksın. En önemlisi de öleceksin. Sonra sihir gücün elinden alınacak. Ne kadar korkunç, düşünsene.
Ama aşık olabileceğim. Bir kalbim olacak Şoker.
Ama aşık olabileceğim. Kalbim olacak. Aşk mı? Ha! Ne aptal bir duygu. Güç her şeyden önemlidir. Mesela ben insan olsaydım tüm dünyaya hükmeden zengin bir imparator olmak isterdim.
Ama bu dileği ilk kez ben dilediğim için hiç şansın yok Şoker. Üzgünüm.
İnsan olmak isteyen kim? Zaten Periler Konseyi'nin bu dileğini kabul etmeyeceğinden eminim. Kendine yeni bir dilek bul Nana. Olamaz ya. Olamaz. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Vazgeç artık, yapabileceğin hiçbir şey yok.
Saçmalama. Yıllardır bu dilek için bekledim ben. Ne yapıp edip o iksiri ele geçirmem lazım. İnsan olmam lazım, anlıyor musun? İnsan!
Kaybettin Şoker, kabul et artık.
Sersem, ben asla kaybetmem. Asla. Ha. Sen benim dileğimi çaldın Nana. 99 yıldır bunu hayal ettim. İnsan olma hakkımı elimden alamayacaksın. Ne haber cici kuş?
Ne yapalım, idare ediyoruz.
Akıllım.
Herhalde.
Ha? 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 Oh! Üzgünüm Nana. Artık ölene kadar bir oyuncak olarak kalacaksın. Hiç fena değil. Kendimi şimdiden insan gibi hissetmeye başladım bile. Aa, Nana, ne oldu bana? Kendimi eşek gibi hissediyorum. Nana, Nana, kendimi eşek gibi hissediyorum. Ne oldu bana? Nana, Nana.
Uyandığımda burada böylece duruyordu.
Bu eşekliği yapan kim acaba? Zamanı gelmeden önce gizlice iksirden içmiş olmalı.
Gerçekten mi?
Hı hı. Şimdi anlarız.
Eğer iksir vaktinden önce içilirse içen oyuncak insana değil herhangi bir hayvana dönüşürmüş. <laughs> Aha, ne komik. Bu da eşeğe dönüşmüş. <laughs> Ha. Evet, sihirli kelimeleri okuyalım da bu eşekliği kimin yaptığını öğrenelim bakalım. Hokus pokus. Ay bu kadar mı? Çok sıradan. Hokus pokus. Hokus pokus. Ha, dokunarak söyleyin diyor.
Hı hı.
Hokus pokus.
Şoker?
Şoker.
Kim? Ben mi?
Tahmin etmeliydim.
Hı hı.
Nana, lütfen bize biraz izin verir misin?
Tabii Yüce Kulina.
Yüce Kulina. Beni affet Yüce Kulina. Ben sadece ne olacak diye merak etmiştim.
Hiç akıllanmayacak mısın sen Şoker? Geldiğinden beri hep aynısın. Dünyada kimin oyuncağıydın gerçekten çok merak ediyorum. Sana çok kötü şeyler öğretmiş olmalı.
Evet evet. Çok kötü bir çocuktu. O beni böyle yaptı.
Bu bir bahane olamaz. Ceza olarak bir oyuncak haftası boyunca bir arkadaşına yardım edip onun bütün isteklerini yerine getireceksin Şoker.
Nasıl yani? Kimin? Hangi arkadaşım?
Sen seç. Yo yo. Ben seçeceğim. Dur, kim olabilir mesela? Mesela Gorfo.
Gorfo mu?
Neden olmasın? Bir hafta boyunca Gorfo ne isterse yapacaksın. Gorfo!
Yanlış duymadım değil mi? Ah, teşekkür ederim Yüce Kulina. Bu harika bir ceza.
Sıkıldım artık sizden. Hadi çıkın bakalım.
Yavaş ol ufaklık. Önden ben geçeceğim.
Bunu sana ödeteceğim Nana. Benim dileğimi çalmanın ne demek olduğunu göreceksin.
Yürüsene köle.
Kapa çeneni şapşal. Seni var ya ben seni.
Hay aksi. Emre'den bunu gerçekten beklemezdim doğrusu. Özge nerede?
Eve geçti. Biraz yalnız kalmak istiyormuş. Neyse, gel otur yanıma. Bütün gün çok yoruldun.
Yağmur çok ağladı mı?
Hem de nasıl. Makbuş'a çok sinirlendi.
Hay Allah. Ben bir yukarı çıkayım.
Ben biraz önce baktım, mışıl mışıl uyuyorlar. Hem ben onun gönlünü aldım. Yarın ona harika bir balık alacağım. Bak nasıl unutacak.
Of, şu aralar her şey üst üste geldi.
Hakan'cığım, bunu duymaktan hoşlanmayacaksın ama Makbuş'un çocuklar üzerinde çok kötü bir etkisi var. Onu istemediğimi sanıyorsun. Aslında hiç ilgisi yok. Çok tonton, çok şeker. Birbirimizi ana kız gibi seviyoruz. Ama şu son zamanlarda yaptıklarını bir düşünsene. Hem onun hem çocukların iyiliği için harika bir yer buldum. Merve'nin teyzesi kalıyormuş. İnternetten de inceledim. Cennet gibi bir yer. Hem dinlenir hem yaşlılığının tadını çıkarır. Kadıncağız çok yoruluyor. Akıl da gitmiş artık. Yani onu sevdiğimiz için yapmalıyız bunu hayatım.
Bilmiyorum. Aslında şu son birkaç aydır olanları düşündükçe haklısın galiba. Huzurevi ona iyi gelebilir. Ama bunu yapamam. Bütün bu olanlar onu evden göndermemi gerektirmez. Çok yorucu bir gündü. Soğuk meyve suyu falan ister misin?
Hayır. Bunu sen istedin Hakan. Artık olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ya işte böyle Osman Efendi. Artık fazlayım bu evde. İnsan eti ağırdır derler. Huzur evine gitmek değil de kuzucuklarımdan ayrı kalmak beni üzecek. Ne yapalım? Kocadım işte. Aklım bir gelip bir gidiyor. Sen hiç merak etmeyesin. Bakarlar bana orada güzel güzel. <laughs> Ben sizden nasıl ayrılacağım? <laughs>
Matematik ödevini yaptın mı?
Matematikten ödev mi vardı?
Eh yani yine mi unuttun Emre?
Onu boş ver de hafta sonu 4B ile yapacağımız maça gelecek misin?
Tabii geleceğim. Seni hiç yalnız bırakır mıyım Emre?
Teşekkür ederim. Sonra belki Hamburger yeriz hep beraber.
Tamam, yeriz.
Sonra belki sinemaya da...
Abartma, annem o kadarına da izin vermez artık.
Vermez değil mi?
Vermez, imkansız.
Olsun, yine de hafta sonu beraberiz.
Hafta sonu için ne planlar kuruyorsunuz bakalım?
Hiç.
Ama ben duydum.
Sana ne, ne istersek onu yaparız.
Hafta sonu senin maçından hemen sonra pikniğe gideceğiz. Annem harika bir yer ayarladı.
Öyle mi?
Hiç de bile. Biz gelmiyoruz.
Tıpış tıpış geleceksiniz.
Gitsene ya Özge. Kafamı bozmasana benim. Gıcıksın işte.
Tamam o zaman ben de sizinle hamburger yemeye gelirim. Ismarlarsın artık.
Hayır, biz ikimiz gideceğiz.
Seni anneme söyleyeceğim.
Çekil şuradan. İspiyoncu gıcık.
Görürsün sen. Bunu ödeteceğim sana Emre.
Of ya.
Özge, ne oldu sana?
Emre dövdü beni.
Biz sürekli çocuklara şiddetin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Kötü bir şey olmaz mı müdür bey? Tabii şiddet çok kötü bir şey.
O zaman sizin de evde bir parça fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Şiddet içeren filmler ve bilgisayar oyunlarının çocukları ne kadar derinden ve kötü etkilediğini görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Haklısınız müdür bey. Bir daha yapmaz.
Müdür bey iyi günler.
İyi günler.
Anneciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah bebeğim, ne oldu sana?
Emre matematik ödevini yapmamış. Ben de vermek istemeyince beni dövdü.
Ya yalan söylüyor.
Nerede o zaman yaptığın ödev? Hadi göstersene.
Emre, çocuğum, hem suçlusun hem de yalan söylüyorsun. Yalan söylemek ne kadar kötüdür biliyorsun. Biliyorsun.
Ama Emre yalan söylemez müdür bey.
Müdür bey biliyorsunuz yakında Emre'nin babasıyla evleneceğiz. Onlar artık kardeş sayılır.
<laughs>
Özgeciğim, bu seferlik Emre'yi affedebilecek misin?
Ya of ya of, ben yapmadım diyorum.
Emre yavrum, inkar etmeye devam edersen ceza alacaksın ona göre. Ona göre.
Müdür bey ben onunla konuşurum. Bu seferlik affedin. <laughs> Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Emre yavrum, söz mü?
Evet öğretmenim.
Hadi Makbule Hanım yürüyün. İyi günler müdür bey.
İyi günler Simge Hanım, iyi günler.
Emre iyi misin?
Hı hı.
Ah benim prensesim, acıyor mu? Gel anneciğim otur şöyle.
Yalancı, ben mi vurdum sana?
Tabii sen vurdun.
Yalancı gıcık, ne olacak?
Emre kes artık. Kardeşini ne hale getirdiğine bir bak. Bir de utanmadan konuşuyorsun.
O benim kardeşim değil.
Ama olacağım annem babanızla evlenince.
Yine de olmayacaksın.
Bakayım.
Bakın bakın hele. Burada herkesin dili ne kadar da uzamış böyle. <laughs> Makbule Hanım, çocukları ne kadar da güzel yetiştirmişsiniz böyle. Neyse, ben onları terbiye etmesini bilirim. Gel hayatım.
Gıcık ne olacak?
Yani.
Hadi yürüyün evladım, yürüyün hadi.
Gitmesin.
Oh, evet. Neredeyse hazır olmak üzere. Şimdi sana açıklamam gereken bazı kurallar var Nana. Kulağını aç ve beni iyi dinle.
Dinliyorum.
Birinci kural. Bir yıl boyunca saatler tam gece yarısını vurduğunda bez bebeğe dönüşeceksin. Ta ki sabahın ilk ışıkları yeniden dünyayı aydınlatana kadar.
Tıpkı Cinderella gibi.
İkinci kural. Sırrını en fazla 3 kişiyle paylaşabilirsin. Eğer dördüncü bir kişi o sırrını öğrenirse insan olma hakkını sonsuza dek kaybedeceksin. Ve bu hakkın oyuncaklar dünyasındaki bir başka oyuncağa verilebilecek.
Ben.
Peki Kulina.
Tüm bunları başarabilirsen bir yılın sonunda gerçek bir insan olacaksın. Sihir gücün kaybolacak ve bir ölümlü olarak yaşamına devam edeceksin. Ama kuralları çiğnersen sonsuza değin bir oyuncak olarak dünyada kalacaksın.
Evet.
Ve en önemlisi bir daha asla buraya dönemeyeceksin.
Asla mı?
Hı hı.
Ya. Oh.
Nana, zaman geldi. Eğer istiyorsan iksirin etkisi geçmeden içmen gerekiyor.
<laughs> Lütfen bir mucize olsun ve Makbuş gitmesin. <laughs> Lütfen, lütfen.
Hazırım Yüce Kulina.
Sana söylemem gereken son bir şey daha var Nana.
Evet.
Bu iksiri ilk kez sen içeceksin. Eğer formülde bir hata varsa sabahın ilk ışıklarıyla insana dönüşemeyebilirsin. Haberin olsun yani.
Ne olur Allah'ım bir mucize olsun ve Makbuş gitmesin. Ne olur, ne olur Allah'ım.
Ah. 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 Evet, artık saatler gece yarısını vurdu. Bol şans çocuğum.
Hı hı.
Tüm iyilik melekleri seninle olsun. Günün ilk ışıklarıyla insan olacaksın. Sakın unutma Nana.
Hı hı.
Allah Allah. Kim bırakmış bu bebeği? Bir yerden hatırlıyorum ama. Yağmur muydu acaba?
Bana bir şey olursa çocuklarımı hiç bırakma demiştin. Ama sana verdiğim sözü tutamayacağım Hülya'cığım. Beni affet.